Merve ile Mert'in 3 yıl sonraki yaşları oranı ya da şimdiki yaşları oranı verildiği zaman sonsuz tane bunu sağlayan oran olacağından dolayı sonsuz tane fark ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu bilgi tek başına yeterli değil. Merve doğduğunda Mert'in kaç yaşında olduğu bilinirse aradaki yaş farkı bulunabilir. Çünkü bu sabittir. Dolayısıyla bu bilgi yeterli. Mert'in 2024'te Merve'den kaç yaş büyük olduğu bilinirse yine olabilir. Çünkü herhangi bir zaman dilimi içerisinde herhangi bir anda yaşlar farkı sabittir. Yılı bilmemiz veya doğduğu günü bilmemiz, doğduğu tarihi bilmemiz veya yaşları bilmemiz fark için yeterli. 2 ve 3. bilgilerle yaşları farkı bulunabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. 70 ile 46 arasındaki fark 24'tür. Bu yaşlar toplamı 4 kişinin zamanla yaşlarındaki artma sebebiyle oluşmuştur. Dolayısıyla 24'ü 4'e bölersek 6 olur. Bir kişinin yaşında 6 tane artma olması demek aradan 6 yıl geçmesi demektir. B eksi A buna göre 6 olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. 2000 yılında anne ile babanın yaşları toplamı 42. 2005'e geldiğimizde her ikisi de 5'er yaş büyüyeceklerinden dolayı 42'nin üzerine 5 artı 5 10 eklersek 52 olmalıydı. Ancak 55 olduğunu görüyoruz. Çünkü burada bir çocuk doğdu ve 3 yılda o yaşlandı. Dolayısıyla 2005'ten geriye 3 yıl gidecek olursak burada 2002 yılında birinci çocuk doğmuş olmalı. 74 ile 55 arasına baktığımızda 19 yaş var, 19 yıl var. 2005 ile 2010 arasında anne, baba ve birinci çocuk var. Dolayısıyla 3 kere 5'ten 15 olacak. Yani burası normalde 55, 15 daha 70 olmalıydı. 4 fark var. Demek ki burada 2006 yılında ikinci çocuk doğmuş olmalı ki 4 yaşta oradaki farktan geliyor. Dolayısıyla 2006 ile 2002 arasında 4 yıl fark vardır. Demek ki büyük çocuk küçüğünden 4 yaş büyüktür. Doğru cevap C seçeneğidir. Ailelerimiz A, B ve C şeklinde etiketlensinler. Burada 3 tane kardeş var. Baştaki ve sondakiler aynı olamadığına göre demek ki ortadakiler aynı. Ortadakiler aynı olduktan sonra diğerleri de aynı olamayacağı için, çünkü 9 çocuğun 3'ü aynı yaşta, diğerleri farklı yaştadır deniyor. Buraya 1 yazarsam buraya tekrar 1 yazamam çünkü farklı olacak. O zaman 2 ve 3 yazayım. Ortanca dediğimiz hem 1'den hem 2'den hem de 3'ten büyük olan en küçük sayı olan 4 olmak zorundadır. Baştan burayı 2 seçersek tekrarlamak zorunda olduğumuzdan dolayı bu bilgiye zıt olur. Bu şekilde olmaz. Diğerleri de 4'ten büyük olacak. En az dediği için bunu sağlayan değerleri farklı olarak seçelim yine. 5 dediysek burası 6, burası da 7 olacaktır. Bu 9 tane sayının toplamı 36 yapacağından en küçük toplam buna göre 36 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. İsteneni T olarak ifade edelim. Yani ikisinin yaşları toplamının Y olduğu sene. Eğer bunların doğum yıllarına A ve B dersek A artı B eşittir X olur. Yaşlarına C ve D dersek C artı D de buradan Y olacaktır. Taraf tarafa topladığımız zaman bir kişinin doğum tarihiyle bulunduğu sene içerisindeki yaşını toplarsak o sene verir. Zaten istenen T'dir. Aynısı ikinci kişi için geçerli. Bu da buradan yine T olarak çıkacaktır. İki tane istenen eşittir X artı Y olduğuna göre istenen yıl eşittir X artı Y bölü 2 olarak ifade edilebilir. Doğru cevap B seçeneği. Erkek çocuklardan sadece bir tanesinin bir ablası, diğerlerinin iki ablası vardır dediğimizde iki tane kızın arasına bir tane erkek yerleştirilebilir. Dolayısıyla burada birinci, yani yaş sırasına göre aşağıya diziyoruz. Burada bunun bir tane ablası var ama diğer erkeklerin iki tane ablası olmuş oluyor. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Kız çocuklardan sadece bir tanesinin bir ablası vardır. Dolayısıyla burada ikinci kız için bir tane abla var. Erkek çocuklardan bir tanesinin iki abisi vardır. E2'ye bakacak olursak sadece tek abisi var ama E3 dediğimizde burada iki tane abi vardır. Şimdi en az 5 kişi var. Dolayısıyla bu bilgi doğru. Çocuklardan en büyüğü kızdır. Bu da doğru. Ailede 5 erkek 2 kız çocuğu olabilir. En az 5 dedikten sonra buraya E4 ve E5 eklersek herhangi bir değişiklik olmaz. Baktığımız zaman yine E3'e göre 2 tane abi var. Diğerlerinde de değişiklik yok. Dolayısıyla 5 erkek 2 kız çocuğu da olabilir. Bütün bilgiler doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. En büyük abi E1 olsun. İkincisi E2 olsun. Ablalar da K1, K2, K3 şeklinde sıralansın. Erkekler, kızlar. En büyük abim en küçük ablamdan 3 yaş büyüktür. Yani E1 eşittir K3'ün 3 fazlasıdır. En küçük abim yani E2 eşittir diyoruz. En büyük ablamdan yani K1'den 4 yaş küçüktür. K1 eksi 4. Şimdi burada 3 ablamın yaşları toplamı yani K1 artı K2 artı K3 demiş. Eşittir diyoruz. 2 abimin yaşları toplamından 20 fazladır. E1 ile E2 toplarsak K cinsinden yazarsak burada K3 artı 3, K3 artı 3 artı K1 eksi 4, bir de bunun üzerine 20 ekliyoruz. Buradaki K3 ile K1, buradaki K1 ve K3'ü götürür. Sol tarafta sadece K2 kaldı. Yani ortanca ablanın yaşı. Burada da 20 3, 4 çıktığında 19 oldu. Buna göre düşünelim. Eğer ortanca abla 19 ise Hatice'nin en büyük ablası en az 20 yaşında olabilir. Doğrudur. 19'un bir fazlası. Bu bilgi doğru. Hatice'nin en küçük abisi en az 16 yaşında olabilir. Çünkü bu 19 ise burası 20 olacaktır. Bu da 19. 4 eksik dediği için E2 en küçük abi de 20 eksi 4'ten 16 olabilir. Bu bilgi de doğrudur. Bu 6 kardeşten en büyüğü kızdır deniyor. Şimdi abilere baktığımız zaman burada K3 var. 3 eklediğimiz için buraya verebileceğimiz değer 18 olabilir. 3 eklediğimizde burada 21 olacaktır. 21 olunca otomatikman 20'den daha büyük olur. Bu 6 kardeşten en büyüğü kızdır ifadesi yanlış oldu. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Ayşenur ile Büşranur arasındaki yaş farkı X olsun. Ben senin şimdiki yaşın, sen benim şimdiki yaşım dediği zaman X kadar ekleme çıkarma yapılır. Eğer bu T senesinde bu konuşma yapılıyorsa birinci bilgi T'den X kadar önce yapılır. Geriye gidiş vardır burada. Bu da 1900 AB 4 basamaklı sayısı olur. Sen benim şimdiki yaşıma geldiğinde dediğimizde de bu seneden X yıl sonrasına gidilir. Bu da 1900 BA olur. Taraf tarafa topladığımızda x'ler gider. 2 tane T dediğimizde burada 1900 artı 1900 AB ve BA iki basamaklı sayılarını da çözümleme yapıp topladığımızda 11 tane A artı B olur. 2'ye böldüğümüzde zaten burada 1900 kalacak. 1900 yılı üzerine 11 çarpı A artı B bölü 2. 11 2'ye bölünmediği için A artı B'nin 2'ye bölünmesi gerekiyor. En büyüğüne bakalım. Burada A'ya 9 verdiğimiz zaman 9'a 9 olmaz. 8 verdiğimizde 2'ye bölünmez. 7 verdiğimizde burada 9 artı 7 16. 2'ye böldük 8. 8 çarpı 11'den 88. Demek ki bu yıl 1988 olabilirmiş. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.